Yolculuk başladı. Hakkımızda hayırlısı bakalım.
Allah hayırlı etsin bakalım. Hayırlı avlar.
Suyun kenarında görüşmek üzere. Oltalarımızı attık, yerimizi aldık. Henüz tık yok bakalım. Hayırlısı. Maşallah, maşallah. Gecenin bereketine bak. Hay maşallah. En az 3 kilo.
Of, bayağı iyi ya Mustafa.
Ha, göremiyorum ama.
Of. Vallahi ne biçim çektiriyor ha. Kafayı çıkarttırayım sen. Ayakkabıları çıkarırsan.
Geldi geldi. Dur biraz yukarı. Şurada. Gitti.
Değil mi?
Gitti. Alacağım ama getir. Heh, uzak.
Doğru.
Güzel var var. Güzel balık. Hafiften yavaş yavaş getir. Yavaş yavaş getir. Hadi rast gelsin. Hay maşallah maşallah. Hay maşallah maşallah. Of of of. Çok güzelsin sen be.
Ben dediğim yere attım bak, gördün mü şeyi? Oraya geldi balık.
Sona attığımız.
He, sonra attım. 8.
Neyse bakalım. Çıkaralım da sonra yine çekeriz.
Maalesef de şeye kaldık de. En acısından çok mu yani şimdi?
Sabahın ilk ışıklarında sudan çıkan buhara bakın. Su sıcak, hava soğuk. Saat 8'i geçti. Ama
Şöyle dik mantarken geldiği zaman çok güzel oluyor.
kuzular burada. Kuzular burada yatıyorlar. Arada bir şapırdanıyorlar.
Hay maşallah. Balık az geliyor ama taneli geliyor. Bizim de istediğimiz o zaten. Güzel güzel olsun. Olsun. Evet, Halit abimizin sopa oltasıyla şu göl kamışlarıyla yakaladığı
İlk mahsul.
ilk balık. Daha ondan büyükleri de hapiste. Evet arkadaşlar, kısa günün kârı. Yakaladığımız balıklar elhamdülillah Rabbim nasip etti.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, kısa günün kârı. Yakaladığımız balıklar elhamdülillah Rabbim nasip etti.
Afiyet olsun.
Evet, her balık avının finalinde olduğu gibi bu sefer de finali evimizde yapalım dedik. Elhamdülillah Rabbim nasibimizi verdi. Şükürler olsun.